Hepinize günaydın arkadaşlar. Şöyle mutfağımı göstererek bugün açılış yapıyorum. Buraya bu çeşmeme, lavaboma bir şeyler tıkanmıştı. Ondan sonra ben de işte böyle elimde pompa yaptım. Ondan sonra dedim ki ne açılır gider diye. Sonra neyse açıldı sanıyorum. Bir baktım buradan böyle sular resmen dökülüyor yani. O kadar şeydi ki, kötüydü ki. Ondan sonra tabii buradaki her şeyi boşalttım. Orada da yemek yapıyordum bir yandan. Her şeyi boşalttım. İşte makineye koyacaklarımı koydum, yıkadım. Ondan sonra tekrardan burayı böyle sildim, düzenledim. Makinedekiler daha çıkmadı. Bitmemişti çünkü makine. Öyle bir gündü. Bayağı böyle sinirlerim bozuldu. Çıldırdım böyle nasıl yapacağım, nasıl edeceğim diye. Tabii doğal olarak halı da ıslandı. Halıyı da kaldıramadım. Rıdvan'ın gelmesini bekledim. Rıdvan geldi, işte halıyı yıkadık vesaire. Onu da şimdi kurumaya bıraktım. Yani böyle bir şey yaşadım. Neyse her neyse ben şimdi kahvaltı hazırlığına geçeceğim. Kahvaltı yapacağım. Ondan sonra da sizle birlikte bir kek hazırlayacağız. Bugün kayınvalidemler annemlere gidecekler. Orada olacağız. Ben de onlar için böyle çikolatalı tart kalıbında bir kek yapmak istiyorum. Hem anneme de yardımcı olmuş olurum. Ama önce karnım çok acıktı. Ben hemen kahvaltımı hazırlayayım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz inşallah. Şöyle kahvaltımı hazırladım. Domates, zeytin, kaşar, peynirli yumurta, çay ve ekmeğim. O zaman şimdi bana afiyet olsun. Evet, makineyi şimdi boşalttım. Şöyle yerleştirdim. Diğer tavalarım falan da vardı burada. Onları kaldırdım. Biraz daha burayı böyle boşalttım yani. Böyle daha kullanışlı oldu bence. Aslında şuradan böyle bir tane daha raf olsaydı buranın kullanım alanı çok daha güzel olacaktı. Ben aslında marangoza söyledim. Dedi ki lavabo altlarını yapmıyoruz dedi. Bir de işte kiracı olduğumuz için riske de alamadım. Belki ev sahibimiz falan bir şey der diye. O yüzden yaptıramadım. Ama mesela bakın kocaman böyle bir ölü alan var. Şöyle raf yükselticilerden almıştım. Onu koydum. Onun altına işte sahan setlerimi koydum. Tencerelerimi de üstüne koydum. Bu şekilde yaptım. Burası bu şekilde oldu şimdilik. Böyle ben de tekrardan makineyi dolduruyorum. Ondan sonra da ne yapacağım? Rıdvan'ın gelmesini beklerim. Dün aslında Bu işler <laughs> olurken ben bir yandan da mantar kavuruyordum. Fırına mantar verecektim. Sonra Rıdvan geldi, ben aç değilim dedi. Hiç yapma dedi. O yüzden onu doğruca dolaba koydum yapmadan. Yani kavurduktan sonra fırına vermeden. O gelince bugün öğlen şimdi onu ısıtırım büyük ihtimalle. Öğlen onu yer. Ondan sonra da işte ben de tatlımı yaparım. Sonra ya o beni bırakır annemlere ya da ben giderim. Daha bilmiyorum, konuşmadık. Annemlere gidince annemin yaptığı hazırlıkları da size çekerim inşallah. Şimdi Rıdvan geldi. Dün bahsetmiştim size yaptığım mantarı pişirmedim. <clears throat> Ay. <coughs> Boğazıma takıldı. Mantarı pişirmedim diye. Şimdi onu fırına atacağım. Bu arada kekin malzemelerini <laughs> ayırdım, ayıkladım. Ayarladım. Burada duruyor. Kalıbımı da yağladım. Onu şimdi dolaba koyacağım. Bu pişene kadar keki de çırpmış olurum artık. Onu da fırına veririm. Öyle size göstereceğim nasıl yaptığım keki ama öncelikle şunu fırına atalım. Şöyle hemen kek malzemelerini sayayım. Klasik kakaolu kek yapacağım arkadaşlar. Bir bardak unum var. 3 tane yumurtam var. 2 kaşık kakao koyacağım. Bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozum var. Bir bardak süt koyacağım. Bir bardak sıvı yağ koyacağım. 2 bardak da un koyacağım. Ondan sonra zaten hazır olmuş olacak. Şimdi ben hızlıca bunları çırpıp hemen koyayım kalıbıma. Kekim çıktı arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine krem şanti yayıp ondan sonra üzerine de çikolatalı bir ganaj yapacağım. Ama benim böyle fanusum yok. Aslında var. Bunun kapağı vardı ama o kırıldı. O yüzden de koyup kapatıp götüremeyeceğim. Nasıl götürsem diye düşünüyorum. Dedim ki en azından hani kek oldu yani sonuçta. Krem şantisini falan annemde yaparım. Daha güzel olur. Ganajını da annemde yaparım. Zaten şu an sıcakken krem şanti koyulmuyor keke malum. Birazcık sütle ıslasam mı diyorum. Bilemedim. Islamasam da olur aslında. Kararsız kaldım. Her neyse. Şimdi giderken bunun üzerine tekrardan kek kalıbımı kapatacağım. Ondan sonra öyle o şekilde alıp götüreceğim. Şey olmasın, üstü toz topak olmasın diye. Burada da götüreceğim malzemeleri ayarladım. Ganajı için böyle krema, 2 tane de bitter çikolata. Sütümü aldım. Bir de işte krem şantisi için krem şanti alacağım. Bir de çilek alacağım süslemek için. Belki annem de olmaz diye. Bunları böyle yanımda götüreceğim artık. Orada yaparım. Rıdvan şimdi birazcık dinlenmeye geçti. O uyansın artık, çıkıp gideceğiz inşallah.
Arkadaşlar bir dakikam diğer bir dakikamı tutmuyor. Şu Ikea'dan almış olduğum benim böyle bir karıştırma kabım vardı. Bunu kekin üzerine böyle koydum. Tam kapatıyor. O yüzden dedim ki ben en iyisi diğer malzemeleri de yapayım, kekin üstüne koyayım. Çünkü o birazcık böyle durup donması lazım. Rıdvan da 5'te kalkacakmış. Çok geç olur anneme gidip yaparsam eğer. O yüzden şimdi yapacağım, hazırlayacağım. Sonra da bunu böyle üzerine kapatırım. Öylece götürürüz diye düşündüm. Ben şimdi hemen krem şantisini yapayım. Ondan sonra diğer malzemelerini de ayarlayayım. Kekimiz hazır olmuş olsun. Şimdi şöyle küçük bir tavam var. Onun içerisine 120 gram kadar bitter çikolata koyacağım. Sütlüyle de olur ama zaten elimde vardı. Biz de bitter çikolata yemiyoruz. Hem bunları değerlendirmiş olurum diye düşündüm. Sonra da şu kremadan koyacağım ama hepsini koymayacağım arkadaşlar. Çok olur çünkü bunun hepsi. Az, yani yarısını kadar koyacağım. Evet. Bakayım. Yarısı oldu mu? Olmuş. Tamam. Şimdi ocağı açıyorum. Bunu koyuyorum ve erimeye bırakıyorum. O sırada ben kekimi alayım. Krem şanti ile birlikte buluşturayım artık. Bu da o sırada olmuş olur. Evet. Ganajım da oldu. Şöyle üstüne test ettim. Krem şanti eriyor mu diye. Çünkü bayağı soğuttum. Şimdi bismillah. Bu arada krem şantiyi arkadaşlar yarım ölçüden yapabilirmişiz. Çünkü çok geldi, arttı. Üzerine de çikolata koyacağım için tam ortasını doldurmasını istedim. Hepsini de koymadım ki çikolataya da yer kalsın diye. Evet. Bu arada kekimi ıslattım ben sütle, onu da söyleyeyim. Bir şey değdirmemeye çalışıyorum. Şurası da kapansın istiyorum ama nedense gelmiyor oraya. Nasıl yapalım?
Evet, değdirmeme sebebim şuydu. Şu görüntü olsun istemiyordum. Her neyse, evet. Şimdi kekim hazır arkadaşlar. Şöyle yanlardan da taştı. Güzel bir görüntü oldu. Şimdi bunu buzdolabına koyacağım. Biraz donsun. Üzerine çileklerle süsleyeceğim. Kekimi bu şekilde çileklerle süsledim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çilekler de böyle ayrı bir hava kattı. Hazır. Evet, böylece servis edebiliriz. Ama şunu söylemek istiyorum. Eğer bitter çikolata sevmiyorsanız bence mutlaka sütlü çikolatayla yapın. Bitter böyle biraz daha yoğun olmuş. Ben tadına baktım. Sütlü çikolatayla çok daha lezzetli olacağına eminim. Ama yine de yani altında krem şanti falan olacağı için onun yoğunluğunu krem şanti alacaktır zaten diye düşünüyorum. Ama yine de böyle kısa bir bilgilendirme olsun. Ben şimdi yine bunu dolaba koyayım. Biraz daha donsun. Giderken alırız zaten. Bu arada hazırlandım. Şöyle kendimi de bir size göstermek istiyorum aynadan. Ben de bu şekilde oldum. Şöyle bir tunik gömleğim vardı. Onu giydim. Hala daha bol olan gömleklerim oluyor arkadaşlar. İçimde de yine bu geçen gün giydiğim beli lastikli pantolonumu giydim. Üzerime de şöyle bir şal taktım. Bu ara bir yüzüm sanki bir soluk geliyor bana ama makyaj yapmadığım için falan olabilir. Makyaj yapmıyorum. Hem çocuğa da yani <laughs> gereksiz yere zarar vermek istemiyorum. Hem de evdeyiz yani. Bütün gün niye makyaj yapayım ki? O kafadayım. <laughs> Böyleyim. Rıdvan uyanınca çıkarız inşallah. <laughs> Çıkmadan şunu da göstermek istiyorum. Bu kitapları bana Seda verdi. Hypnobirthing yöntemi diye bir yöntem varmış. Onu anlatıyor. Böyle aslında doğal doğumun işte ne kadar doğal olduğunu, yıllardan beri gelen o doğallığı, işte yıllar öncesinde insanların nasıl doğum yaptığını ama artık doğumun çok işte korkunç bir şey olarak anlatıldığını falan anlatıyor. Çok güzel şeyler yazıyor gerçekten. Bunu okuyorum. Kaçıncı sayfasındayım? 71. sayfasındayım. İnşallah bana da faydası olur. İnşallah ben de böyle Seda gibi kolaylıkla kızımı dünyaya getiririm. Çünkü ben de çok istiyorum normal bir şekilde doğum yapmayı arkadaşlar. Çünkü ben <laughs> bilmiyorum ama sezaryen doğumdan bir tık daha korkuyorum sanki. Yani o işte alınan narkozlar, işte kesilen göbek <laughs> falan, o beni korkutuyor. Ama tabii ki şu var, şunu söylemek istiyorum. Bebek hangisine karar verirse o olacak. Yani hani zaten keyfi yiyen kimse gidip yani yaptıranlar var illaki korkup sezaryen yaptıranlar ama bebeğim eğer gelmiyorsa işte Bir şekilde sezaryenle alınması gerekiyorsa öyle olacak. Hani o konuda bir şey diyemeyiz. Ama benim duam, benim isteğim inşallah normal bir şekilde kızımı dünyaya alırım, dünyaya getiririm. Rabbim de yardım ederse. Bunu böyle göstermiş olayım. Aranızda böyle gebe arkadaşlar falan varsa belki onlar da okumak isterlerse bakıp okuyabilirler diye düşünüyorum. Şimdilik güzel gidiyor yani. Arkadaşlar ben şimdi geldim. Annem şu meşhur çabuk poğaçalarından yapmış. O kadar da güzel oluyor ki bu poğaça, böyle hemen pratik mayasız bir şekilde yapıyor bunu. Bir de bu akşam kısır yapacağız. Onun için de böyle yeşillikleri doğramış. Kısırlık bulgurumuz da burada. Bir de şöyle göstereyim fırını. Fırında da böreğimiz var. Büyük ihtimalle bu sodalı börektir. Menümüz bu şekilde olacak. Ama şu poğaçadan bir tane yemek istiyorum şu an. Evet, bunu yapmam lazım çünkü çok güzel görünüyor. Anneciğim, getirdiğim kaba el koymuşsun. <laughs> O dikkatimi çekti.
<laughs> El koymadım. Benim var, benimki daha kaliteli. Bim'den almıştım, daha güzel.
Evet. Araba.
Benim o Bim'den aldıklarım paslandı biliyor musun?
Allah Allah.
En büyüğü. Ben de anlamadım.
Bana bir şey olmadı benimkine.
O yüzden onu kullanmıyorum. Küçüklerinde bir şey olmadı da.
Bunu da yıkadım ya.
Bunlar.
Yıkayınca dedim madem ki yıkamışım ve bu kadar derin bir kap güzel olur diye, kısır yapmak da güzel olur diye.
Evet, kocaman toplar. Sen de büyük büyüyeceksin. Al. Gel.
Diye. Evet.
Şimdi göz kararı şu kadar bir
Bitti. Bunun içinde bak burada.
Bayağı
köftelik bulgur, kısırlık bulgur artık ne derseniz.
Bak toplar burada. Bak bak aç ağzını aç ağzını top gelecek. Ağzına top.
Onu koydum. Yine göz kararı su koyacağım.
Allah. Kaçak bu.
Hatta biraz fazla koyacağım. Ondan sonra yıkansın,
suyu dökecek.
Gel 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 aç ağzını.
yıkanmış olsun diye ben bu suyu böyle döküyorum ve bulgurum yıkanmış oluyor.
Tam denk geliyor o zaman şey.
Şöyle
Sonra üstünü kapatacağız.
üstünü kapatacağım. Bekleyecek.
Şişecek. Aynen öyle. Özgür ne yapıyorsun halam?
Bundan sonra yumurta getirsin.
<laughs> Ne yapıyorsun halam? <laughs> Tamam. Peki. <laughs> Söyle, videodan söyle.
Satmıyorlar mı?
Satıyorlar. <laughs> Ne istiyorsun?
Kızım tamam yedik. Onu da yarın yiyeceğiz. Bundan vereyim sana.
Gel.
Abla ben çocuğun arabasını koydum. Onu nasıl kargoya vereceğim?
Nasıl?
Satılırsa.
Dolaptan mı?
Hmm.
Kod geliyor. Kodla veriyorsun. Paket yapıyorlar. Tabii. Yani kargo, sen kutu koyacaksın.
Hmm.
Falan filan. Şöyle tabakları hazırladık arkadaşlar. Böreğimiz, poğaçalarımız, kısırımız ve tatlımız var. Çayımız da demlendi. Şimdi birazdan servis edeceğiz inşallah.
Babaannesine bakmıyor gece ya.
Böyle yemeğimizi falan yedik. Oturuyoruz. Muhabbet, sohbet ediyoruz.
Güzel bir sohbet var. Maç izliyor babamlar aynı zamanda. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Artık dinlenme pozisyonuna geçiyoruz. Videoyu da burada kapatmak istiyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Beğendiyseniz beğenilerinizi beklerim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.